Böyle bir depo düşünün.
Yalova'da Yıldız Marin'deyiz. Yıldız Marin'e gelme sebebimiz yeni kalıbı 4.60.
Malzeme dolabının iç kısmı tam baldırıma kadar içine giriyor. Böyle bir derinlik olamaz. Çapa dolabına öyle bir yer yapmışlar ki içindeki derinlik ayrı bir olay. Bu kısımların kapağın altında kalması ayrı bir güzellik. Balık avında kullanacak arkadaşlar. Böyle derin bir var. Kim istemez ki? Arka dolabın içine bakar mısınız? Benzin dolabınızı bırakmak için ayrı bir bölme. Burada yine ayrı bir bölme. Şu karşı tarafta yine ayrı bir bölme. Sintine pompası içinde mevcut. Buraya istediğiniz kadar malzeme yerleştirebilirsiniz. Bundan önceki kalıpta balık tutarken belim ağrıdı diye itiraz eden arkadaşlar, o problem çözüldü. Rahat rahat yaslanıp oltanızı atabilirsiniz. Teknenin altyapısına öyle bir sistem yapmışlar ki Air Step diye bir uygulama gerçekleştirmişler. Arabadaki turbo sistemi gibi havayı alıp teknenin sürtünmesini minimuma indirip daha hızlı gitmesini sağlıyor. Pintilere karşı kesin çözümü bulmuşlar. Dinlencelerin genişliğine bakar mısınız? Dinlencelerin üstünde bulunan sırt dayamalara dışarıdan kamış tutucularınızı çok rahat bir şekilde takıp kullanabilirsiniz. Yüksekliği 63 santim. Böyle derinlikte bir dolap olamaz. 4.60 olduğuna aldanmayın. Bu tekne 4.60 değil.